Sümbül Ağa,
Buyurun hünkârım.
Bali Bey'in getirtilmesini emretmiştim.
Geldiler hünkârım. Huzurunuza çıkmak için beklerler.
Gelsin. Gel.
Hünkârım,
Söyle.
Şehzade Mustafa Hazretleri ve İbrahim Paşa geldiler.
Gelsinler.
Hünkârım.
Baba ne olur uyan. Aç gözlerini.
Hünkârım. Benim hünkârım. Yanınızdayım. Şükürler olsun. Hünkârım, iyi misiniz?
İyiyim Pargalı. Anlaşılan o ki halledilmesi icap eden mühim meseleler var.
Yüce tecrübeniz ve kuvvetinizle hangi mesele çözülmez ki hünkârım?
Benim de kuvvetimin yetmediği şeyler varmış Pargalı. Yüce Rabbim bir kez daha hatırlattı bunu bana. Gel.
Hünkârım, Bali Bey geldiler.
Söyle. Gelsin. Malkoçoğlu. Anlat, nedir seni bu halde karşıma getiren şey? Makul bir izahı vardır inşallah.
Hünkârım, ben hayatım boyunca hanedanımıza ve yüce devletimize hizmet ettim. Size ve şehzademize bağlıyım. Zinhar size ihanet etmedim, etmem.
Bununla itham edilmek bile beni derinden yaralar, öldürür.
Hiç suçun yok, bunu mu diyorsun?
Hayır demiyorum. Suçluyum elbet. Bu yüce makamda size asla yalan konuşmadım. Konuşmam. Bir suçum varsa o da Aybike Hatun'u sevmektir.
Bu bir itiraf mı?
Şehzadem, hünkârım düşündüğünüz gibi değil. Bunun evveliyatı var. Haddimi aşarak da olsa Aybike Hatun'un aşkına karşılık verdim. Lakin bu nişan kararı alınmadan evveldi. Sizinle evlendirilmek istendiğini öğrendiğim gün her şey başlamadan bitti. Hislerimi kalbime gömdüm. Aybike Hatun da böyle yaptı.
Bu kadar mı Bali Bey?
Size yemin ediyorum aramızda başka bir şey olmadı, olamaz. Ancak hakkımda en ufak bir kuşkunuz varsa boynum kıldan ince.
Ağalar. Götür.
Hünkâr.
Malkoçoğlu. Kafi. Şimdi git ve hakkında verilecek kararı bekle. Ne düşünüyorsun Mustafa'm?
Hünkârım, ben masum olduklarına inanmıyorum.
Sen İbrahim.
İnkar etmedi en azından. Lakin aralarında bir münasebet olduğu aşikar.
Sizin kanaatiniz nedir hünkârım? Ne karar vereceksiniz?
Bu kararı ben vermeyeceğim Mustafa'm, sen vereceksin.
Ben mi?
Bir cihan sultanı olarak ben karar verirsem cezası belli. Ölüm. Zira ihanetin kuşkusu dahi zehirlidir, yok eder insanı. Ben bu kararı senin vermeni istiyorum Mustafa'm. Ne karar verirsen kabulümdür. İster bağışla, ister al kellesini.